Evet dostlar, herkese hayırlı günler. Aydınlık Ticaret, Suluova, Amasya, Uğurcan Eymen ben. Koham'ın yeni testeresiyle sizlerleyiz ve kutu açılımını gerçekleştiriyoruz. Ürünümüz bu şekilde demonte bir şekilde geliyor. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesi, makinamız, 2 adet 21.6 volt 5 amper akümüz, şarj adaptörü, anahtarımız, yağdanlığımız, yedek zincir, burada paletimiz ve zincirimiz, yan aksesuarlar var. Şu şekilde ben daha önceden bir tane kurmuştum. Ürünümüz 850 watt gücünde, 20 santim palete sahip, 24 diş, 1.4 zincire sahip bir üründür. 130 cc'lik yağ haznesi ve ergonomik tasarımı ile sizlerle. Ürünümüzün açılımını gerçekleştirdim. Ürün gayet güçlü. Şu şekilde gösteriyorum. Ve kutusu.